Merhaba arkadaşlar, Teneke Kafalar kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Suat, yanımda da efsane kankam Osman var.
Osman var.
Bugün <laughs> benim lise döneminde, belki de daha geçmiş dönemlerde çizdiğim bazı resimleri bulduk. Onları yorumlayacağız beraberce. Daha çok Osman yorumlayacak. Çünkü ben çizdiğim için Osman'ın yorumları daha değerli.
Aynen.
Değil mi Osman?
Birlikte bir şeyler konuşacağız bu çizilen resimler hakkında.
Aynen. Çizimler hakkında yorumlar yapacağız. Şimdi ilk resmimizle başlayalım. Bu arada arkadaşlar en son çizdiğimiz karikatür videosunda da e, çizdiğimiz karikatür hakkında bizlere yorum yapmanızı istemiştik, söylemiştik. E, Yorum yapmanızı istediğimiz, izlemeyenler arkadaşlar için yorum yapmasını istediğimiz <laughs>
<laughs>
izlemeyen arkadaşlar için yorum yapılmasını istediğimiz resim şu anda ekranda görmüş olduğunuz resimde. Şimdi size yapılan yorumları gösterelim ve e, bizim en çok beğendiğimizi sizlerle paylaşalım.
Evet.
Şöyle gördüğünüz gibi birbirinden güzel, değerli yorumlar yapılmış. Osman Hocam değil mi?
Evet. Çok güzel.
Ne kadar güzel, birbirinden değerli, klavye erkekliği yapma tarzında çok güzel, kısa ve net yorumlar yapılmış.
Çok. Aynen.
Çok güzel yorumlar var. Ama bizim en çok beğendiğimiz,
Elanur Keleş.
bence bu normalde böyle şeyler yapmayan çocukların internet ortamında kendilerinden farklı kişilere dönüşmesini ve normalde kendilerinden büyüklerine saygılı davranıyorlar ama internet ortamında saygıya önem vermiyorlar. Ama bunu unutmamalılar ki internet ortamında yaptıkları elbet bir gün gerçek hayatlarına da yansıyacaktır. En sevdiğimiz yorum da buydu. Şimdi videonun devamına geçelim. Sizler de biz yorumlarken yorumlamaya çalışın. Bakalım sizler neler düşüneceksiniz.
Bizim gözden kaçırdıklarımızı yorum olarak yazabilirsiniz siz.
Aynen.
Evet.
Bunu sıfır yedi on bir iki bin on ikide çizmişim. Yani lise dönemimde. Evet. Sence ne anlatıyor bu resim?
Burada sanatçı burada abi e, robotlaşmayı anlatıyor. Çok açıklayıcı oldu. <laughs> Evet.
Çok güzel, çok güzel. İnsanların robotlaşmasını anlatıyor değil mi? Ben bunu çizerken şeyi düşünmüştüm. Eğitim sistemini düşünmüştüm. Farklı özellikteki insanları tek kalıba sokma adına bir resim çizmek istedim.
Hmm.
Nasıl iyi çizmiş miyim Osman Hocam?
Aynen. Güzel şimdi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Geçelim diğer resme. Bu resim biraz net değil ama. Bunu ne zaman çizmişim?
Evet.
Bunu da sıfır dokuz on bir iki bin on ikide çizmişim.
Kontrolü eline al diyor. Zamana bırakma her şeyi diyor burada sanatçımız. <laughs>
Kontrol eline al diyor.
Evet.
Zamana bırakma diyor.
Evet.
Vallahi bunu hangi bunu hangi ruh haliyle çizdim bilmiyorum ama burada şey anlatmak istedim herhalde.
Zaman insan öldürüyor yani.
Öyle hatırlıyorum. Aynen, zaman insan öldürüyor. Her geçen zaman aleyhimize tarzında.
Evet.
Bu resimden bir sürü şey çıkar aslında.
Evet, bir sürü ev var mesela. Evler de çıkar burada.
Evlerin <laughs> toplu konutlaşmanın önemini bahsediyor.
<laughs> Aynen.
Evet.
Tabii ki de. Gittikçe şehirleşiyoruz böyle.
Diğer <laughs> diğer resme geçelim. Evet, bir başyapıt. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun Osman Hocam?
İnsan kendi çabasıyla girdiği çukurdan, bütün zorluklardan kurtulabilir.
<laughs> dokuz on bir iki bin on ikide lan bunu da aynı gün çizmişim bak. Gaza gelmişim o gün.
Aynen. Bir ilham gelmiş yani böyle.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Yalnız
Şu adamın ayağına baksana bir.
gerçekten tam da ona dikkat edecektim yani şu.
<laughs> Nasıl bir sarılma?
Anatomisine aykırı insan böyle fiziksel yapısına aykırı yani.
Peki bu yorumu tekrar alabilir miyiz? Ne diyor sence bu?
Abi insan kendi çabasıyla kendini çukurdan, zorluklardan kurtarabilir diyor bence.
Evet, çok güzel düşündün ama işte öyle güzel güzel bir şey anlatan bir şey değil bu. Bunda ne düşündüm biliyor musun? Fizik dersinde aklıma gelen. Bir kafamca paradoks oluşturmaya çalıştım ama hiçbir paradoks yok bu resimde. İşte bunu geç, bu bir şey anlatmıyor. Evet, bu konu hakkında ne?
Evet.
Bunu da bunu da sıfır dokuz on bir iki bin on iki.
<laughs> O gün bayağı bir gaza gelmişim.
Evet.
O garanti. Abi bu da kankaların yardımlaşması isimli bir çalışma olsa gerek bu da.
<laughs> Toplumda kankalar.
<laughs>
Kankalığın öneminden bahsediyor.
Aynen.
Bu resmi ben çok beğeniyorum. Bu resimde ne anlatmak istiyor biliyor musun? Ben en azından ne anlatmak istedim. Şimdi şu tarafa gel, diğer tarafa gel. Şunların üstüne. Ha. Burada baktığın zaman iki tane adam birbirine el uzatıyor. Bu bir açık ortada.
Evet, çok güzel.
<laughs> Bunlar aynı kişi ve bunların aynı kişinin anla-, anlaşılması için aynı kişi olduğunu koluna şeyi çizdim.
<laughs> Kolunda şey var. Evet.
Çünkü yüz olarak benzetemeyebilirim diye. Çok İnsan toplum baskısıyla kendinden uzaklaşıyor.
Evet.
Aslında mesela aslında ne olmak istiyorsan hem mesleki anlamda hem de ruhani anlamda sırf toplum baskısıyla onları dizginliyorsun, farklı bir insan oluyorsun şeklinde anlatmak istedim.
Aynen.
Adam bir türlü kendine ulaşamıyor toplum baskısı yüzünden.
Senin düşüncelerini toplum, etrafındaki insanlar şekillendirebilir ama asla etkilememeli.
Aynen öyle. Burada onun öneminden bahsediyor. Osman Hocam, bu resmi çok severim o yüzden.
Güzel. Başarılı.
Kerata çok iyidir.
Evet.
Bu resimde evet.
<laughs>
<laughs> Bunu da on üç, evet, aradan dört gün geçmiş bak.
Evet, dört gün geçmiş. Güzel.
on üç on bir iki bin on ikide çizmişim.
İnsan hayvanlaşıyor öyle gittikçe daha böyle gerizekalı bir hale mi bürünüyorsun?
Aynen öyle. Hayvani, insan hayvandan. Bu, bu karikatür aslında çok görülen bir karikatür ama ben de çizmek istemiştim o zamanlar. İnsanın gitgide hayvanlaştığını, insani anlamda özellikle hayvanlaştığını anlatıyor. Evet, diğer resme geçelim.
Evet.
Bunu da on dört, bir gün sonra <laughs> bir gün sonra çizmişim.
Çok zaman geçmedi. <laughs>
on dört on bir iki bin on iki. Yabancı eğitim sistemiyle Türk eğitim sisteminden bahsediyor. Bizim sistemde her daldan tutmanız lazım. Branşınız ne olursa olsun. Diğer yabancı eğitim sisteminde de hangi branş size uygunsa ondan tutmanız lazım diye bir anlatımda bulunmuşum. Daha iyi anlatılabilirmiş aslında ama bu da fena olmamış.
Güzel, gayet güzel.
Evet, diğer resme geçelim.
Başarılı.
Evet.
Dostluk seviyesi. <laughs> Evet.
Evet, burada çok düşünme. Bu çünkü çok güzel bir şey anlatmıyor ama bir yorumla bakayım ne çıkacak. Bunu da yirmi üç. Oo, aradan on gün geçmiş. on on iki gün geçmiş. Bu çok kötü bir anlatım ya. Bunu anlamaman normal ama bir zorla bakayım ne.
Kitaplarla kanka olma şeysi bu da.
<laughs> Kitaplarla kanka olma evresi.
<laughs>
Ya burada lise dönemimde demek ki sıkıntı çekmişim ki neti düşük olan adamın pek kaliye alınmadığı anlamında bir şey çizmeye çalışmışım ama hiç anlatamamışım. Bu resim kötü bence. Anlatımı kötü. Oo, geç kaldım. Ben onu montajda alırım orada. <laughs> Bu da yine aynı gün çizmişim. yirmi üç on bir iki bin on iki. Bu resimde ne anlatıyor?
İnsanın hep aynı döngü içerisinde gezip dolandığı, her gün aynı işleri yaptığı.
Değil mi? Bir sürü şey çıkıyor. Aynen bir sürü şey çıkıyor. Bir de sonsuza mesela şurada sonsuz işaretini koymaya çalışmışım. Buradan bir sürü anlam çıkar ya.
Aynen.
Kişiye göre. Diğer resme geçelim. Bunun hiçbir amacı yok. Bu resmi düşünme. <laughs>
Bu resmen çok düşünmek istiyorum. <laughs>
Bunu da aynı gün çizmişim.
Buna süper. <laughs> Yalnız Burak abi efsane Burak ya.
<laughs>
Dur. Abi Burak Orçan. Şut iki kare.
Şut sıfır neredeyse.
<laughs> Pas beş.
Bu basketbol bu arada.
Dört buçuk. Hız. Çok hızlı.
<laughs> dört ama değil mi? Burak'a göre hızlı, bayağı hızlı yapmışım ha.
Burak. Burak bir kare falan olması lazım ya.
Yarım hatta şöyle <laughs> yarısı olması lazım.
<laughs> Tek çizgi versin.
Top sürme üç. Hadi neyse. Turnike o da yarım falan olmalı. Bence iyi vermişim buraya.
Yani çok iyi vermişim.
Hilmi var yukarıda da. Hilmi iyi çizmişim. Karizmatik çizmiş.
Hilmi Namlı. Boy bir seksen yedi. Tabi o zamanlar. Şimdi bir doksan sekiz falan herhalde.
<laughs> O zamanlar deyince bir kırk gibi adamdan bahsediyor gibi.
Değil mi?
Şut. Hilmi'nin şutu ama harbiden iyiydi. Pası biraz düşebilir. Hızı biraz düşebilir. Top sürmesi az vermişim aslında.
Aynen.
Turnikesi iyi. Defansını sıfıra çekebilirdik Hilmi'nin, öyleydi.
Defansını aynen. Düşürebilirdim.
Takım oyunu iyi aynen. Şu Ömer'i bilmezsiniz, onu geçelim. Bu da arkadaş işte basketbolda ilgili öyle bir kendimce bir şey çizmişim.
Evet.
Diğer resme geçelim.
Atlamadım aynen.
Bunu da biyoloji dersinde çizmişim belli.
Burada aynen. Güzel çizim gerçekten.
Bizim şurada bizim Burak. En sağdaki de Burak.
Yani cik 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 demesi de güzel.
<laughs>
<laughs> Burak.
Hangi hayvana benziyor bu sence?
Ö, ö, ö. Ona benziyor ya böyle.
<laughs> Gözlüğü de var tabii kendileri.
Evet.
Deli sorunumu yaparlar falan diye özelliklerini de yazmışım. Tembeldirler.
Parmakları kullanmadığından düzleşmiştir ya. <laughs> Ne bulursa yerler. Kalpler
Kalpleri üç oda bir salon. Gayet kaliteli espriler. <laughs> Kaloriferli.
<laughs> çok kaliteli bir espri yapmışım orada.
Valla güzel yani.
Diğer resme geçelim. Evet.
Hoca neti yüksek olan insanlarla, çocuklarla daha çok kanka oluyor. Aralarını iyi tutuyor. Mantık herhalde bu.
yirmi bir on ikide çizmişim bunu. Bunda da biraz gün geçmiş. Aynen hemen hemen öyle bir şey anlatmaya çalışmıştım. Burada da şöyle bir şey. Ben kendi düşüncemi söyleyeyim. Aynı düşünce ama farklı açıdan. Şimdi bunu niye böyle çizdim? Kimi silik.
Aynen.
Gitgide siliniyor bak.
Silikleşiyor.
Şimdi netleş, bunu da yine neti düşükmüş ki benim. <laughs> Zoruma gitmiş.
<laughs> Aynen.
Mesela üçüncü deneme sonucu var. Asılmış. Listedeki isimler indikçe silinikleşiyor, önemsizleşiyor yani.
Hı hı.
Zirvedekilerle ilgilenir insanlar tarzında. Bak gerçek hayatta da silikler.
Aynen.
Evet geçelim.
Güzel. Gayet başarılı.
Bunu bir öneri üstüne çizmiştim. Bu benim fikrim değil herhalde. Belki benim de fikrim olabilir. Bir arkadaşla yapmıştık.
Şirince.
Ne anlatmışım acaba?
Sana kıyameti, onun ne zaman kopacağını soruyorlar. De ki, onun bilgisi ancak Rabbimin katındadır.
Evet. <laughs>
Başarılı.
Resimde ne anlatmışım acaba? Ben de anlayamadım şu an.
Resimde ne anlatmışsın abi?
Şirince de iki, yani iki, yirmi, iki bin on iki c- kıyamet kopacak falan diyorlardı ya.
Ha.
Onunla ilgili bir şey ama neyse geçelim bunu.
Bundan ne anladınız siz yazın arkadaşlar. Biz anlamadık çünkü.
<laughs> Vallahi benim de aklıma gelmedi ya ne yapmaya çalıştım. Yine inceleme. Oo, Gökhan Hoca ve Ömer Hoca bunu imzalamış. Bunu
<laughs> Evet, bunu.
Allah Allah. Ha burada <laughs> burada şöyle bir şey anlatmak istedim.
Va.
Bak şu an anladım. Şimdi Şirince'de kıyametin kopmasını bekliyorlar. Bak yirmi Aralık saate bakıyorlar. Bak yirmi Aralık, yirmi bir Aralık, yirmi iki Aralık. Şimdi yirmi bir Aralık'ta kıyamet kopacaktı. Öyle hatırlıyorum ben. Senin kıyametinin ne zaman geleceği belli olmuyor. Senin ölümün de senin kıyametin demek istiyor. Yani yirmi bir Aralık'ta kıyamet kopsun veya kopmasın şu ortadaki ölen adam için hiçbir şey değişmiyor.
Evet.
Onun için kıyamet zaten o gündü demeye çalışmışız herhalde. Şuradaki çiçeği de koparıp üstüne koymuşlar. Güzel bir ayrıntı.
Evet, o gerçekten güzel olmuş.
<laughs> O olmasa olmaz.
<laughs> Zaten o olmasa herhalde bir mezara da benzemiyor yani o.
Evet geçelim. Büyük ihtimal onun için <laughs> onun için yapmışız onu da.
<laughs> Başarılı. Amanın.
Evet.
Hayat tesbih gibidir. Ya sallarsın ya çekersin. Allah çektirmesin kardeşim.
Bunu bence yorumlamaya, bunu yorumlamaya gerek yok. iki bin on üçte.
Evet.
Geçelim. Bunu da bir arkadaşa ithafen geçmiştim, çizmiştim. Bunu da geçelim bence. Öyle esprisine. Bunu da geçebiliriz. <laughs> Bunu da yine arkadaşa ithafen.
Çok güzel.
Geçelim. Bu da yine o arkadaşa ithafen.
Burada <laughs>
<laughs>